Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte doğal sayılarda onluklara yuvarlamayı öğreneceğiz. Önceki dersimizde bize verilen sayının yakın onluklarını nasıl bulacağımızı öğrenmiştik. Bu dersimizde ise bu bulduğumuz yakın onluklardan hangisine yuvarlamamız gerektiğini öğreneceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. İlk önce biz önceki dersimizi kısaca bir tekrar edelim. Biz bize verilen sayının yakın onluklarını nasıl buluyorduk? İlk önce birler basamağını 0 yazıp 0 yapıp küçük onluğuma ekliyordum. Soldaki küçük onluğum, sağdaki ise benim büyük onluğum olacaktı. Küçük onluğum için ben bize verilen sayının birler basamağını 0 yapıp sayının soluna yazıyorum. Büyük onluğu bulmak için ise ne yapıyordum? Küçük onluğa 10 ekliyordum ve büyük onluğa yazıyordum. Ve 154 sayısının küçük onluğu 150, büyük onluğu 160. Yani 154 sayısı aslında sayı doğrusuna yerleştirdiğim zaman 150 ile 160 arasında bir sayı. Yani bakıyorum 150'den başlayarak 151, 152, 153, 154 burada, 155, 156, 157, 158, 159 ve 160. Şimdi biz hangi mantıkla bize verilen sayıyı hangi onluğa yuvarlayacağız onu öğreneceğiz. Bakın çocuklar, burada önemli olan hangi onluğa daha yakın olduğumuz. Şimdi 154 sayısına bakıyorum. 160'a, yani 160 onluğuna kaç birim uzaklıkta? 6 birim uzaklıkta sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben 154 sayısından 160'a 6 adımda gidebiliyorum. Peki 150 sayısına kaç adımda gidiyorum? 1, 2, 3, 4. Sonuç olarak ben 150 sayısına 4 adımda gidebilirken 154 sayısı olarak 160 sayısına 6 adımda gidiyorum. Sonuç olarak ben 154 sayısını 150'ye yuvarlamam gerekir. Çünkü 154 sayısı sayı doğrusu üzerinde 150'ye daha yakın bir sayı. Bundan dolayı ben 154 sayısını 150'ye yuvarlarım. Çocuklar, buranın mantığı bu. Bize verilen sayı hangi onluğa daha yakınsa o onluğa yuvarlıyoruz. Unutmuyoruz bunu. Bu sayı doğrusunun ortasındaki sayı 155 sayısı. 155 sayısı 160'a da 5 birim uzaklıkta, 150'ye de 5 birim uzaklıkta. Bu bir kuraldır çocuklar. Eğer sayı doğrusunun ortasındaki sayıyı bize verirse burada biz her zaman büyük onluğa yuvarlayacağız. Unutmuyoruz, sayı doğrusunun bu iki onluk arasındaki ortadaki sayı verilirse bize, biz her zaman büyük onluk hangisi ise ona yuvarlayacağız. Şimdi Şu şekilde öğreneceğiz çocuklar bu konuyu. Bakın burada bir benzetme yaptım. Bu sayı doğrusunu bir yol olarak düşünün. Bu yolun yanlarında yani kenarında onluk kısımda marketler, ortadakiler de bizim evlerimiz var. Sırayla dizilmiş evler var. Ve marketler ve evlere numara verilmiş. Markete 150'den başlattık. Bu evin 151, 152, 153, 154 diye 160'a kadar sıraladık bu evleri de. Şimdi siz buradaki yaşayan 154 numaralı evde yaşayan bir insan olarak kendinizi bir düşünün. Şimdi siz ekmek almaya gideceksiniz ve çok fazla yürümek istemiyorsunuz. Peki siz hangi markete gidersiniz bu durumda? Tabii ki 150 numaralı markete gidersiniz. Çünkü baktığın zaman 154 ile 150 numaralı market arasında 3 tane ev var. Bakıyorum 160 numaralı market arasında kaç tane ev var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ev var. Sonuç olarak ben bu evde yaşayan bir insan olarak tabii ki de daha yakın olan markete gitmek istiyorsam 150 numaralı markete gitmem gerekir. Yani buradaki önemli olan durum şu çocuklar. Bize verilen sayı hangi onluğa yakın ise biz bu sayıları o onluğa yuvarlayacağız. Şimdi örneklerimiz üzerinden buna pekiştirelim. Bakıyorum. Aynı örneği yapacağız. 136 numaralı evde oturuyormuş. Hangi markete gitmesi gerekir? 130 mu, 140 mı? Evet, 140 numaralı market daha yakın. Arasında 3 tane ev var. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ev var. Şu arada 5 tane ev var. Bundan dolayı 130 numaralı market daha uzak. Bundan dolayı 136 numaralı evde oturan kişi 140 numaralı eve gider. 140 numaralı markete gitmek zorunda. Buraya bakıyorum. Görüldüğü gibi çok açık. 320 numaralı markete gitmesi gerekir. Çünkü arasında sadece bir tane ev var. Buraya geliyorum. Ha, bakın. Ne demiştim ben? Bakın burada tam ortada. Tam ortada olduğu zaman ne yapıyorduk? Tam ortadaki ev ise bakıyorum 1, 2, 3, 4. 400 numaralı markete de 4 ev var. 4 ev arasında. 390 numaralı markete de 4 tane ev var. Sonuç olarak ben ne yapacağım bu durumda? Ne demiştim az önce? Eğer ortadaki sayı ise iki onluğun ortasındaki sayı ise her zaman büyük onluğa yuvarlarız. Unutmuyoruz. Ortasındaki sayı ise iki onluğun ortasındaki sayı her zaman büyük onluğa yuvarlanır. Buraya bakıyorum. 764 sayısı verilmiş. Numaralar da aynı şekilde. 761 burası, 762, 763. Burada biz şunu yapalım. Direkt evleri sayalım. Bakıyorum 764'ten 1, 2, 3, 3 ev var.
Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ev var. 770'e ise 5 ev var arada. Sonuç olarak 764 numaralı evde oturan kişi 760 numaralı markete gitmek zorunda. Evet, örneklerimizle devam edelim. Şimdi sadece sayı doğrusu üzerinden yapacağız bunu. Evet, burada 314 sayısı verilmiş. 314 sayısı 310'a mı yuvarlanmalı, 320'ye mi yuvarlanmalı? Tabii ki de 314, 310 arasında kaç sayı var? 4 fark var. 320 arasında kaç fark var? 6 fark var. 6 fark var. 315, 316, 317, 318, 319, 320. Yani 320'ye 6 adımda gidiyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 320'ye 6 adımda gidiyorum. 310'a 1, 2, 3, 4. 310'a ise 4 adımda gidiyorum. Bundan dolayı ben 314'ü 310'a yuvarlamalıyım. Çünkü orası daha yakın. Buraya geldim. 496 sayısı. 496 sayısı sayalım. 496, 1, 2, 3, 4 adımda 500'e gitti. 490'a kaç adımda gidecek bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 490'a ise 6 adımda gitti. Sonuç olarak ben 496'yı ne yapacağım? 500'e yuvarlayacağım. Çünkü 500 daha yakın. Gelelim. Burada onluklar verilmiş. Hangi iki onluğun arasında olduğu verilmiş sayılar. Hangi onluğa yuvarlayacağız onu bulalım. 119. 120'ye bir adım uzaklıkta. O zaman ben bu sayıyı 120'ye yuvarlarım. 110'a da 9 adım uzaklıkta. Sonuç olarak ben 119'u 120'ye yuvarlarım. 124 sayısı. 120'ye kaç adım uzaklıkta? Bakıyorum. Sayalım. 123, 122, 121, 120. 4 adımda gittim. 130'a kaç adımda gideceğim? 125, 126, 127, 128, 129, 130. 6 adımda gittim. Sonuç olarak ben burada ne yapacağım? 124 sayısını 120'ye yuvarlayacağım. 124 sayısı 120'ye yuvarlanmalı. 136 sayısı 130 ile arasında 6 adım var. 140 ile arasında 4 adım var. Burası 6 adım, burası 4 adım. Sonuç olarak 136 140'a yuvarlanmalı. 142 sayısı 140'a 2 adımda gidilir. Çünkü 141, 140 2 adımda gittim. 150'ye kaç adımda gider? Sayalım: 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150. 8 adımda gittim. Ne yaptım? Buraya 8 adımda gittim. Sonuç olarak 142 yakın olan 140 onluğuna yuvarlanır. Şimdi bunun bir pratik yolu var aslında. Belirli kuralları var. Aslında çocuklar biz burada ne yapacağız biliyor musunuz? Sayıya bakıyoruz. Bize verilen sayıya bakacağız. İlk önce örnek bir sayı verelim. Kaç olsun? 576 olsun. 576 sayısının ben ilk önce hangi iki onluk arasında olacağını bulacaktım. Bulalım. 576 birler basamağını 0 yaptım. Sayımın küçük onluk tarafı yani soluna yazıyorum. 6'yı 0 yaparsam 570. Büyük onluğu nasıl buluyordum? Küçük onluğa 10 ekle, büyük onluğu bul. 570, 10 daha 580. Yani 576 sayısı 570 ile 580 arasında. Şimdi çocuklar şunu yapıyoruz. Birler basamağına bakıyoruz. Eğer birler basamağı 5'ten büyükse bakıyorum 5'ten büyük 6. 5'ten büyükse ne yapacağım? Büyük onluğa yuvarlayacağım. Bakın 5'ten büyükse fark ettiniz mi? Birler basamağının 5'ten büyük olduğu durumlar her zaman büyük onluğa daha yakın oluyor. Burada görebildiniz mi? 5'ten büyük olan durumlar birler basamağı için geçerli bu. 5'ten büyük ise her zaman büyük onluğa yuvarlanır. Peki birler basamağı 5'ten küçük olursa? Bir tane sayı yazalım. Birler basamağı 5'ten küçük olan. Ne olsun? Burada vermiş zaten örneği 154 sayısı olsun. 154 sayısının bakın birler basamağı 5'ten küçük. 5'ten küçük ise ben küçük onluğa yuvarlamamış mıydım 154'ü? Evet, küçük onluğa yuvarlamıştım. Bundan dolayı birler basamağı eğer sayının birler basamağı 5'ten küçükse küçük onluğa yuvarlarım. Bu da bir kural. Eğer 5'e eşitse yani tam ortadaki sayıysa bunu da söylemiştim sizlere. Ne yapıyorduk? Ortadaki sayı her zaman büyük onluğa yuvarlanır. Ortadaki sayı her zaman büyük onluğa yuvarlanmalıdır. Evet, buradaki son örneklerimizi de yapıp dersimizi bitirelim. Evet, burada sayılarımız hangi iki onluk arasında hemen onu bulalım. 422, 2'yi ben 0 yaparsam 0 yaptım. 420 benim küçük onluğum. Büyük onluğum kaç olur? 420'ye 10 ekle. 430. Yani 422 sayısı 420 ile 430 arasında. Birler basamağına bakıyorum. 5'ten küçük. 5'ten küçükse hemen küçük onluğa yuvarlarım. Yani 420'ye. 418. 418 birler basamağını 0 yaptım. 410.
10 ekledim. 420 ise büyük onluğum olur. Bakıyorum 5'ten büyük. Birler basamağı 5'ten büyük ise büyük onluğa yuvarlarım. 425 sayısı. 425 sayısı birler basamağını 0 yaptım. 420. 10 ekledim. 430. Sayıma bakıyorum. 5. Eğer 5'e eşitse ne yapıyordum? Büyük onluğa yuvarlıyordum. 454 sayısı. 454 sayısının birler basamağını 0 yaptım. 450. 10 ekledim. 460 büyük onluğum oldu. Küçük onluğum 450, büyük onluğum 460. Birler basamağına bakıyorum. 4 var. 5'ten küçük. 5'ten küçük ise küçük onluğa yuvarladım. Buraya geldim. Birler basamağını 0 yaptım. 450. 10 ekledim. 460. Büyük onluğum oldu. Birler basamağı 5'ten büyük. 5'ten büyük ise birler basamağı büyük onluğa yuvarladım. Yani 460'a. 584. Birler basamağına baktım. 4 var. 4'ü 0 yaptım. 580 küçük onluğum oldu. Büyük onluğu bulmak için 10 ekledim. 590. Birler basamağına baktım. 4 var. 4 5'ten küçük. 5'ten küçük ise hemen küçük onluğuma yuvarladım. 580'e. 567. Birler basamağını 0 yaptım. 560. 10 ekledim. 570. Ne yapacağım? Birler basamağına bakacağım. Baktım 5'ten büyük. 5'ten büyük birler basamağı. Bundan dolayı ne yapıyorum? Büyük onluğa yuvarlıyorum. Buraya geldik, 592 sayısı. Birler basamağında 2 var. Onu 0 yaptım hemen. Soluna yazdım. Küçük onluğumu buldum. 590. Büyük onluğunu bulabilmek için ne yapıyorduk? 10 ekliyorduk. 590'a 10 ekle. 600 yapar. Bakıyorum birler basamağında 2 var. 5'ten küçük bir sayı. 5'ten küçük ise küçük onluğa yuvarlıyorum. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.